Ziraat Türkiye Kupası beşinci tur karşılaşmasında Karadeniz Derbisi'nde Trabzonspor Samsunspor müsabakası az önce bitti. Ben de hemen sıcağı sıcağına bu müsabakayla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ya bir Karadeniz derbisi olması her şeyden önce çok güzeldi bizler için. İşin futbol tarafına ayrı bakmak istiyorum. Tribün tarafına ayrı bakmak istiyorum. Önce tribünden başlayalım. Yaklaşık bin beş yüz kadar Samsunspor taraftarı, hemen hemen hepsi dışarıdan gelmek üzere kendilerine ayrılan yeri doldurdular. Ve çok güzel bir kareydi bence bir Samsunsporlu olarak maçın bitimine saniyeler kala yayıncı kuruluş bizim tribünleri gösterdiğinde bütün atkıların açılmış olduğunu ve bir şarkısın sen ömür boyu sürecek tezahüratının söylendiğini görmek beni mutlu etti. Çünkü yani daha önce de söyledim, evet bir Karadeniz derbisiydi ama yıllar önceki derbilerdeki gibi iki takımın şartları eşit değildi. Trabzonspor Süper Lig'de, biz birinci Lig'deyiz. Lig farkı var. Dolayısıyla çok ciddi anlamda kadro kalitesi farkı da var. Bunun sahaya yansıyacağını da biliyorduk. Ama Samsunspor taraftarı oraya skordan bağımsız olarak gitti. Orada bulunmak için oraya gitti. Nitekim kendi üzerine düşeni de fazlasıyla yaptılar tezahüratlarla. Maçta gördüğüm kadarıyla bir gerginlik olmaması tribünler arasında, herhangi bir işte vukuat olmaması diyeyim. Bu da güzeldi, gayet sevindiriciydi. Çünkü futbol böyle güzel. Yani e, takımlar tabii ki tribünlere, e, taraftarları gelecek, deplasmana gidecek, bir rekabet olacak. Ama bu rekabeti husumete çevirmemek gerekiyor. Bu anlamda da iyi bir sınav verdiğini düşünüyorum renktaşlarımın. Şimdi geri dönüş yoluna çıkarlar muhtemelen bir yarım saat sonra. Hepsinin yolu açık olsun. Evet, üç sıfır kaybettik biz müsabakayı. Ama dediğim gibi yani oradaki taraftarlar için skor yani ikinci plandaydı. Evet, eleseydik, galip gelseydik çok çok güzel olurdu. Fakat bu beklentiyle de çok gidilmedi aslında oraya. Peki ya da şöyle söyleyeyim, aslında o beklenti elbette vardı. Her taraftarda vardır. Her takımı tutan taraftar her maçı kazanmak ister. Fakat kadroyu gördüğümüzde iki faktör böyle düşünmememizi sağladı. Yani ben zaten daha önceki videoda da söylemiştim. Kadroları görene kadar bu maçla ilgili bir yorum yapma şansım yok diye. Trabzonspor'un as takıma yakın bir kadroyla çıktığını, bizde ise eksiklerin çok fazla olmasının da etkisiyle Hüseyin Hoca'nın yani çok fazla artık maça e, odaklanmadığını, hafta sonu oynanacak Adanaspor maçına e, güç dengelerini de gözeterek e, zorlamadan, hani alabilirsek burada e, turu alalım ama çok da zorlamayalım gibi bir düşünceyle çıktığını e, zannediyorum. E, burada e, bazı kişisel eleştiri, yani oyuncu bazında bazı kişisel eleştirilerim olacak. E, Hüseyin Hoca'yı çok e, takdir ediyorum, beğeniyorum. Bu kadroyla, eldeki mevcut e, oyuncu grubuyla gerçekten ligde yapabileceği en iyi şeyleri yaptığını düşünüyorum. Fakat bugün e, zaten biz kadroyu gördüğümüzde maç başladığında da hemen Şener Kaya'nın e, orada e, olmaması gerektiğini söyledik arkadaşlarla. Neden? Çünkü hiç ligde hiç süre almamış bir oyuncu. Yani sonradan oyuna dahi girmemiş. Sadece iki tane kupa maçında oynamış. E, Trabzonspor deplasmanı gibi çok önemli, kritik bir maçta e, önemli bir pozisyonda bu oyuncuyu sahaya sürmek bence doğru değildi. Yani oyuncunun ayakları titrer zaten. Yani o bu yükü kaldıramazdı, belliydi. Nitekim de yediğimiz ilk golde hemen adamını kaçırarak o üç beş ikide yapması gerekeni yapamayarak gole sebep oldu. Erken gol zaten dengeleri bozdu. Hücum anlamında etkili değildik. Etkili olamamamızın sebebi de tamamen bireysel durumlarda aslında. Çünkü yani kulübede Fofana vardı ve Fofana, ben hep söylüyorum, birinci ligin belki de en yetenekli, en değerli oyuncusu. Fakat sakatlık sorunlarıyla uğraşıyordu. Tabii sakatlık dönüşü olduğu için Fofana yedek kulübesindeydi. Muhtemelen hafta sonu maçında da yedek başlayacak. Ama gördük yani Fofana oyuna girdikten sonra e, o zamana kadar neredeyse hiç hücum etkinliğimiz yokken bir anda onun bireysel çabasıyla getirdiği toplarla ki e, gerçekten çok yetenekli, yani hem süratli hem teknik e, iyi bir oyuncu. O biraz hareket kazandırdı. Keza işte Tanke'nin olmaması derken yani Hüseyin Hoca'ya tabii çok kızamıyoruz da haliyle. Çünkü şey belli, kadro belli. Sakatımız çok. Yani kaleci Zumski bile sakattı. Stoperler sakat. İşte genç Bedirhan girdi oyuna. Onu da tebrik ediyorum. Gayet iyi oynadı çocuk. Genç yaşında görev mevkinin hakkını verdi diyebilirim. Yani Soner Gönül yine maalesef <laughs> geçen bir izleyicimiz yorum yazmış. Soner'in bile demesine çok gülüyorum Mehmet Hoca'nın diye. Evet yani ama Soner'in bile diyoruz yani işte. Hatta şunu söyledik. Bugün şey Trabzonsporlu izleyiciler de Soner'e maruz kaldılar diye. <laughs> Hep biz izliyorduk. Yani evet iyi niyetli falan ama yani birkaç pozisyonu hatırlayalım. Hani bir kayarak böyle topu taç kenarında tutması gerekirken evet kaydı ama ayağının altında. Sonra yediğimiz üçüncü golde onun net bir hatası vardı falan. Evet yani güç dengeleri gerçekten çok farklı.
Yani bir Karadeniz derbisi ama oyuncu kalitesi bakımından, takımların hedefleri, konumları, güçleri bakımından o eski bizim bildiğimiz çocukluğumuzun, ilk gençliğimizin, gençliğimizin heyecanlarını yaşadığımız derbilerden elbette ki farklıydı. Bu anlamda Trabzonspor haklı bir galibiyet elde etti. üç sıfırlık. Yani kadro kalitesi sahaya net bir şekilde yansımış oldu. Ya onun için maçla ilgili söylenecek çok bir şey yok. Zaten biz bir şekilde elenecektik. Yani kupayı kazanma şansımız yoktu. Trabzonspor'a elenmiş olduk. E, Trabzonspor Türkiye Kupası'nda yoluna devam ediyor böylece. Onların da hafta sonu kendileri için çok önemli bir maçları var e, Süper Lig'de. E, Bizim de ilk devrenin son maçımız var artık Adanaspor'la. Yani bu e, turu tekrar söylüyorum, yani elbette ki kalbimizin böyle köşesinde bir şey olarak, bir his olarak ya acaba geçer miyiz düşüncesi vardı ama e, objektif baktığımızda, rasyonel baktığımızda tur şansımız pek yoktu. E, ve böylece Türkiye Kupası'na Samsunspor olarak veda etmiş olduk. E, ya ama kazanç anlamında ne olur? Evet, turu kaybettik, maçı kaybettik doğru ama kazanç anlamında baktığımızda taraftarımız e, orada e, zor bir deplasmanda, anlamlı bir deplasmanda varlığını ortaya koydu. Bu önemliydi. Aynı şeyler İstanbul deplasmanları için de geçerli. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş da çıksaydı orada oraları da doldurmamız gerekiyordu. Bu anlamda önemliydi. Bir de tabiri caizse yani tribün jargonunda Trabzon deplasmanı böyle şey, hani deplasmanların böyle haccı umresi gibi tabiri caizse addedilir. Yani hani oraya deplasman yapmayan tribüncü biraz eksik hissedilir. Sadece Samsunspor için demiyorum. Yani diyelim ki Bursasporlusunuz, Fenerbahçelisiniz, Galatasaraylısınız. Yani Trabzon deplasmanı yaptın mı sorusu mutlaka önemli. Bu nedenle de yani on yıldır resmi bir müsabakanın oynanmaması iki takım arasında e, ya bu önemli bir şey, kuşak farkı. Yani o zaman dokuz on yaşında olanlar şimdi yirmili yaşlarına gelmiş demektir. E, bu nedenle ilgi de biraz fazlaydı. Yani hani bir hadi bir umre yapalım gibi yine tabiri caizse diyeyim de yanlış anlamasınlar. Tribüncülük jargonunda söylüyorum. E, bu arada Samsunspor tribünleri e, güzel kareler sundular bence, fotoğraf karesi veya televizyon ekranında. E, Trabzonspor'un hedefi zaten farklı. Süper Lig şampiyonluğu, hatta Türkiye Kupası şampiyonluğu hedefliyor. E, özetle onlar sahada hak ettikleri bir galibiyeti almış oldular. E, bundan sonrası için e, artık biz hafta sonu Adanaspor maçına odaklanmış durumdayız. E, kayıplara rağmen halen ikinci sıradayız. E, bu önemli. E, psikolojik e, olarak devre arasında ikinci girmek de çok önemli. O nedenle Adanaspor'u yenmemiz, hatta e, rakiplerin galibiyet durumuna göre biraz daha e, biraz da gollü yenmemiz e, iyi olacaktır. E, ama tabii zor bir maç yani Adanaspor e, bizim adımıza çok rahat kazanılabilecek bir e, müsabaka olarak görünmüyor Adanaspor müsabakası.
Evet, durumlar böyle. Artık Türkiye Kupası'nda Trabzonspor yoluna devam edecek. Biz de birinci Lig'de kendi işimize bakacağız. Özetle kavganın, gürültünün olmaması ama her iki camianın da tribün anlamında orada varlıklarını göstermeleri, bunlar güzel şeylerdi. Benden bu kadar şimdilik. Yani özetle Karadeniz derbisinde çok sürpriz, sürpriz bir durum yok. Beklenen oldu diyebilirim hem skor olarak hem tribün olarak. Evet, hepinize sevgiler, saygılar. Adanaspor maçı sonrasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.